Şimdi yeni bir sayfa açtım. <clears throat> Benzer aynı örneğimizi bu sefer React-Query üzerinden nasıl çalıştırabiliriz e, örneğine gidiyoruz. Yine aynı şekilde diğer taraftaki kodları bu tarafa aldım. Bir React-Query ile query key'ime bir isim verdim. Query function'ıma da e, bunu belirttim. Sonrasında da e, A P I call edeceğiz. Çağıracağı A P I'nin bilgilerini ona verdim. Bu işlemin sonucunda dönen datayı buradaki data e, objesine verecek. Bu ismin ikisinin önemi yok, aynı değil. Bu her zaman başka bir şeyde dönseydi burası her zaman data objesine basıyor React-Query. Biz data üzerinden okuyoruz <laughs> verilerimizi. Mesela kodumuz içerisinde birden fazla React-Query çalıştırma durumlarında sıkıntı olabileceği için şunlara alias verebiliriz. Yine diğer örneğimizdeki gibi users verip şurada da yine users'larımızı <coughs> gösterebiliriz. Sayfayı yenile dediğim zaman bakın gitti, datayı otomatik bir şekilde çekti ve gösterdi. Ben ama e, otomatik bir şekilde çeksin istemiyorum. Yine aynı şekilde butona tıkladığımda ben bunu çekmek istiyorum. Burada React Query'nin e, options'ları var. Enabled option'ını false'a çekiyorum. Öncelikle çalıştırdığımızda <coughs> data gelmeyecektir. Burada bir tane fonksiyonu var. Refetch. Onu kullanacağım. Butona tıkladığım zaman refetch yap diyorum. Tıklıyorum. Refetch ettiğimde data geldi. Yine aynı şekilde e, loading de göstermek istiyorum. Burada tıkladığımız zaman React Query'de e, kullanabileceğimiz bütün field'ları ve metotlarını görebilirsiniz. Burada isFetching'i de kullanmak istiyorum. If <coughs> isFetching ise e, isFetching ise yine aynı şekilde return div içerisinde yükleniyor yazsın. Yine beklemeyi simüle etmek için e, şurada bir bekleme yapmamız gerekecek. Şöyle bir şey yapabiliriz. Zaten internetin yavaşlığından faydalanarak aynı şeyi denemiş olduk. <coughs> Buraya kadar yaptığımız işlem önceki örnekle aslında birebir aynı. Şurada size şeyi göstermeyi unuttum. React Query'nin kurulumunu önce anlatmak gerekirdi aslında. Burada TanStack React-Query ve DevTools'u kurdum. DevTools'u da şurada e, uygulamamızı bu şekilde wraplememiz gerekiyor. Burada da Query Client objesini vermemiz gerekiyor. Query Client'ın e, options'ları var. Onları da sonrasında kullanırız. <clears throat> Ee, burada da DevTool'u eklediğim için şurada DevTool çıktı. Biz DevTool üzerinden o anki React Query'nin durumlarını da inceleyebiliriz. Users diye bir key'imiz varmış. E, o key'imizin içerisindeki dataları da görebiliriz. Buradan takibini yapabiliriz. Burada farklı işlemleri de yapabiliriz. Refetch count'larını falan gibi göster görebiliyoruz burada birçok şeyini. Durumlarını görebiliyoruz. Buradan refresh dersek <coughs> onları çektirebiliyoruz gibi işlemleri de buradan yaptırabiliyoruz. Yani örneğimizi kısa sürede React Query ile daha az kod yazarak yapmış olduk. Eğer hata almış olsaydık senaryosuna geçelim. Ben burayı bir yapayım. Tekrardan yükleniyor diyorum. F on ikiye bastığım zaman yine aynı hatayı aldım. dört yüz dört. Burada şöyle bir şey yapacağız. Dikkat ederseniz üç kere istek, üç kere mi? Kaç kere istek attı? bir, iki, üç. Fail oldu. <coughs> Tekrar tekrar istek atıyor. Ben şurada şöyle bir şey yapacağım. Şurada error şey yapacağım. If errorsa, error varsa yani alert error nokta e, mesajı alert ettireyim. <coughs> Bakın o benim için yönetti ve hatayı verdi. Şöyle bir yenileyim. Bakayım ilk hatadan verecek. Yükleniyor dedim. Bak bir gitti, iki gitti. Üçüncü isteği attı. Ve sonrasında bana hatayı verdi dördüncüde. Yani bunlar da <coughs> buradaki konfigürasyonlarından hepsi e, değiştirilebiliyor. Retry, retry delay, on mount gibi buradaki e, ayarlarından hepsi değiştirilebiliyor. Sonraki videoda onları da irdeliyor olacağız.